Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere İstanbul Taksim'den sesleniyoruz ve bir lezzet durağına konuk olduk. Dürümzade ve mekanın sahibi Sayın Cuma Canım ile birlikteyiz. Bakalım bize bu muhteşem mekan hakkında neler aktaracak. Merhabalar Cuma Bey.
Merhabalar Ayşe Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, Cuma Bey, burada hani e, sözün durduğu yer gerçekten burası. Dürüm deyince artık adres belli oldu. İstanbul'da Dürümzade olarak buna imza attınız. İnşallah uzun yıllar boyunca bu kaliteden ödün vermeden e, bizlerle birlikte olursunuz diyerek soruyoruz.
İnşallah.
Dürümzade kaç yılından beri bizlerle ve hangi aşamaları kaydederek bugünlere geldi diyelim.
Dürümzade iki bin dört, iki bin dörtte açtık. iki bin dörtte başladık. Ee, iki bin dörtten bu yana işte bu şekilde mücadelelerle, e, insanlara, tabii açtığımız ilk günkü lezzetimiz neyse bugünkü lezzetimiz de aynı. Bu şekilde devam ediyoruz işte açtığımız, evet.
Değil mi? Açıldığı günden beri de, e, aynı kaliteyle devam ediyor.
Aynı.
Sadece müşteri portföyü gitgide kabarıyor demek daha doğru olacak buranın anlatımı için.
Evet.
Burada gerçekten e, sevgili Türk e, konuklarımızı ağırladığınız kadar yabancı konuklarımızı da ağırlıyorsunuz. Yani bu anlamda elçiliğimizi de üstleniyorsunuz diyoruz. E, buradaki sevgili turistler buradan yemenin ve bizim e, kalitemizin damak tadına, e, zevkine ulaşıyorlar sizler sayesinde. Peki burada neleri yememiz mümkün? Yani bu lezzet durağında neler var diyelim.
Bu lezzet durağında neler var? Ee, işte ilk bizim Adana diyoruz burada da aslında Adana değil, Hatay. Biz bu arada Hataylıyız. Hatay, e, kültürünü, Hatay dürümünü burada insanlara aşılıyoruz. Ee, Adana, Urfa, ciğer, tavuk, işte kanat, ızgaranın ne oldu olabileceği, evet, birçok şeye mevcutuz şu anda, yapıyoruz.
Izgaranın olduğu, olabileceği galiba değil mi? Bu da e, bir de burada dürüm e, yaptığınız lavaş da çok çok özel.
Evet.
Burada siz onu özel bir fırına kendiniz adına yaptırıyorsunuz. O da e, birazcık sanıyorum tadındaki lezzetin değişikliğine etken.
Doğru, evet. Bunu fırında yaptırıyoruz. Burada kendimize ait bir fırın, orada yaptırıyoruz. İşte biz burada kendimiz bunun sosuydu, işte geri kalan birçok şeyini kendimiz burada devamını getiriyoruz ve yarım pişmiş olarak geldiği için biz tamamını da burada ocakta pişiriyoruz. Yani işte lezzetin aslında birbiriyle bağlaştığı nokta bu oluyor yani, evet.
Değil mi?
Lavaşın da çok, e, büyük fonksiyonu var, evet.
Katkısı var. Kesinlikle katılıyorum.
Katkısı.
Çünkü orada kullanılan undan yapan ustalarımın marifetine kadar artı yüzde elli pişmiş olarak geliyor. Gerisi de burada sırrını vermiyoruz. Özel soslarla harmanlanarak o muhteşem Adana'sı vesaire e, Urfa'sı konularak bizlere sunuluyor.
Vermiyoruz, <laughs> evet, özel soslarla.
Ayran, şalgam, kola vesaire gibi çeşitli içeceklerimiz de mevcut. Ama siz diyorsunuz ki bizler bununla kalmıyoruz. Diyoruz ki buraya gelemeyenlere bir de biz ayağına hizmet veriyoruz diyorsunuz.
Evet.
Bir de çok yakın çevreye paket servisimiz var değil mi?
Doğrudur, evet. Yani
Çünkü yakın tercih ediyoruz çünkü sıcak Olmasını istiyorsunuz.
Sıcak yenmesini istiyoruz.
Ha?
Evet, uzağa göndermiyoruz. İşte o hani açtığımız günden beri diyorlar işte niye e, uzak çevrelere sipariş götüremiyorsunuz? Biz bilinçli bir şekilde göndermiyoruz. Çünkü bu yemeğin sıcak yenmesi lazım. Ve çoğunlukla müşterilerimizi buraya gelip burada yedirmek istiyoruz yani. Hani bu zevki, bu lezzeti burada yaşamaları lazım.
Değil mi? Yoksa o damak tadı yok oluyor.
Evet.
Gerçekten e, biraz evvel onları yeme şansı yakaladık. Hani tadı hala damağımızda derler ya. Bunun için de teşekkür ediyoruz bu lezzetleri bizlerle kavuşturduğunuz için.
Teşekkür ediyorum.
Burada tabii ki sevgili ustalarımıza da teşekkür ediyoruz. Özellikle başta size. Çünkü e, yedi yirmi dört neredeyse buradasınız.
Teşekkür ederim. Evet.
E, hiç ayrılmadan bizlere bu hizmeti veriyorsunuz. Burada kullanılan etlerin ve tavukların da kalitesi çok çok önemli. Onları nerelerden temin ediyoruz?
E, etleri e, yani beli- özel kasabım var evet.
Özel bir kasabımız var değil mi? Hı hı.
Hani böyle gelişi güzel bir yerden almıyorum.
Sürekli aynı yerden alıyoruz.
Sürekli.
Hı hı.
Açtığım günden bugüne aynı yerden çalışıyorum. Ee, tabii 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 tabii.
Sabahın erken saatlerinde bu geceden galiba şey yapıyorsunuz değil mi bunları e, terbiyeliğe koyuyorsunuz.
Günlük hayır. Tabii canım, terbiyelenmeden zaten bunları kullanamazsın ki bir tat alamazsın. Ee, bizim de kendimize ait özel terbiyelerimiz olduğu için bunları, evet bu da bir sır, söylemiyoruz.
Gene bu, bu da bir sır sevgili izleyiciler. <laughs>
Evet. Bunları yapıyoruz işte, ciğeri falan, tavuğu, kanadı buradan balık pazarında tarihi bir ciğercimiz var. Oradan alıyorum.
Yani hepsi çok özel mekanlardan alınıyor.
Her şeyim evet.
Kaliteden değil mi?
Kaliteye özen gösteriyorum evet.
Kaliteden ödün vermeden bizlere kavuşuyor. Buradan sevgili ustalarımıza, çalışan ekibinize de teşekkür ediyoruz. Çünkü bu bir ekip işi gerçekten e, sabah erken saatlerden gecenin ilerleyen saatlerine kadar bizlerlesiniz. Kaçla kaç arası diyelim o zaman.
Yani ben e, burada dükkanda yirmi dört saat açığız. Tabii yirmi dört saat sen mi varsın diyeceksin. Hayır.
Dönüşümlü olarak
Dönüşümlü ben, abim, yeğenim üçümüz. Abimin katkısı çok büyük zaten. Hani benim şu anda bu durumda olmam, benim e, eğitilmem, benim e, bu dürümü yapabilmem hepsi ben abime borçluyum.
adını alabilir miyiz?
Bülent. Evet.
Bülent Bey'e de buradan teşekkür ediyoruz ki e, sizlerle birlikte bizlere bu keyfi yaşattığı için.
Teşekkür ederim.
Peki efendim, hedefler arasında neler var diyelim?
Hedefler arasında neler var? Ee, valla çok böyle büyük, çok böyle hani şahşallı bir şeyler yapıp işimizi bozmaktansa hani böyle küçük kendi çapımızda bir şeyler yapıp kaliteyi üst- üstün yani yüksek tutmanın peşindeyiz. Ama olabilir de bir ufak bir yer daha düşünüyoruz.
Biz <laughs> gene de çünkü çok talepler var değil mi?
Bu yakındır yani ama işte beklemedeyiz şu anda. Evet. Evet, evet.
Yetişemiyoruz çünkü e, gerçekten.
Aslında bütün semtlerden talep var ama yetiştirebilsek her semte birer tane Dürümzade açmamız lazım.
Biz de size inşallah bu kaliteden ödün vermeden, bu heyecandan ödün vermeden ve bu güler yüzle birlikte uzun yıllar boyunca nice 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 şubeler diliyor ve saygılar sunuyoruz.
Teşekkür ediyorum. Teşekkürler, sağ olun. Saygılar bizden, teşekkürler.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Taksim'den, Dürümzade'den teşekkür ederek ayrılıyoruz ve artık dürümün adresi belli oldu diyoruz. İstanbullular zaten biliyor ama yolu İstanbul'a düşen herkesi bir kez olsun bu muhteşem lezzete davet ediyoruz. Söz merkez stüdyolarında.